Sayın Bakanım, koltuğunuz ortadaysanız daha iyi olur.
Ya ben tabii ki seçim barajı üzerindeki tartışmaların hangi partiye, hangi gruba ne sağlayıp sağlayamayacağının değerlendirmesini yapmayacağım. Çünkü biz bu tür düzenlemeleri yaparken tabii ki ülkeye ne getiriyor, ne sağlıyor, demokratik görüntü açısından ülkenin kazanımlarına ona bakıyoruz. Ha, baraj konusu epey zamandır tartışılıyor. Ama biz seçenek ortaya koyduk. Sayın Başbakanımızın açıkladıklarında. İstiyorsanız mevcut duruma devam edelim. İsteniyorsa ikinci seçenek daraltılmış bölge %5 baraj. Ha bu da uygun görünmüyorsa dar bölge sıfır baraj. Türkiye 550 milletvekili çıkartıyor. Bütün Türkiye 550 seçim çevresine ayrılır. Her seçim çevresinde bir milletvekili seçilir. O zaman baraja gerek yok. Zaten orada en çok oyu alan seçilmiş olacak, baraja gerek yok. Bu çok doğal bir şey. İkinci seçenek, seçim çevrelerini en fazla 5 kişi olacak şekilde <clears throat> daraltalım. Baraj 5'e düşsün deniyor. Benim şahsi kanaatim bu seçenek daha doğru gibi geliyor bana. Yani dar bölge, sıfır barajlı bir seçim sistemine Türkiye henüz pek hazırlık değil. Ama daraltılmış bölge şeklindeki seçim uygulamasını önceki yıllarda Türkiye yapmış mıydı? O konuda da bir deneyimimiz var. Dolayısıyla o baraja ilişkin <clears throat> eleştiriler de belli ölçüde gidermiş olacak diye düşünüyorum. Milyonlarca kişinin kaygısı diye bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ama gerçekten kaygı duyanlar var. Çok az azım sanacak düzeyde de olsa bu kaygıyı taşıyanlar var. Ama bunlar gereksiz. Yani hiç kimsenin kendi etnisitesiyle alakalı bir dil kullanması, o dille eğitim yapması ülkenin bölünmesine yol açmaz diye düşünüyorum. Çünkü bizim ortak paydalarımız var, ortak değerlerimiz var, ortak kırmızı çizgilerimiz var. Bunları hep biz aşamalarda ifade ede geldik. İşte tek devlet, tek vatan, tek bayrak, tek millet. Yani bizim millet kavramı bir ırk tanımı içeren bir kavram değil. Millet bütünün ismidir. Bunun içerisinde Türkiye coğrafyasında var olan 76 milyondan oluşan insanımızın tamamı, tüm kümelerin yer aldığı bütün ismidir. Millet bu. Biz böyle bakıyoruz. Dolayısıyla bu hassasiyet var oldukça Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünün zedelenmesi asla söz konusu değil. Bana göre bu tür kavga, tartışma yani konuşulduğu zaman hak verilecek haksızlık uygulamalarının ortadan kaldırılması tam aksine bizim birliğimizi, bütünlüğümüzü güçlendirir, pekiştirir. Yani hükümetin yaptığı, yapmayı planladığı, açıkladığı, demokratikleşme paketi ismini açıkladığı bu düzenlemelerin gerçekleşmesi bazılarının iddia ettiği gibi ayrışmaya değil, birlik ve bütünlüğümüzün pekişmesine, güçlenmesine daha güçlü bir zemin oluşturur diye düşünüyorum.
Bunu biraz daha anlamlandırmak için
Ulan ne yaptım? Ben yaptığımı unuttum ya. Ne yaptım? Ya çok peki, çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun.
Ama şimdi bu yol önce buradan sonra buradan aldılar. Şimdi ben buradan aşağı yukarı.
Sen biliyor musun bunu?
Yok, şimdi burada.